Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Q N B Finansbank mobil uygulamasında şifre blokesi nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar uygulamaya girdikten sonra şu alt bölümde profil resmi var, ona basıyoruz. Buna girmeden önce bakın burada bilgilendirme geldi. Şifreniz blokelenmiştir diyor. Şimdi burada finans şifreniz diyor. Şurada finans şifre al. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Şifrenizi girdikten sonra devam dedik arkadaşlar. Bakın burada kart bilgileriyle kartım yok, yanımda değil. Kartınız varsa arkadaşlar kart bilgileriyle devam edebilirsiniz. Eğer ki kartınız yoksa e, kart yok yanımda değil işaretleyerek devam edebilirsiniz. Şimdi burada devam diyoruz. Şu alt bölümde bulunan yeri işaretliyoruz. Başvurumda kimlik tespiti için görüşmedeki görüntüm, kimliğimdeki fotoğrafım ve bu iki veriden elde edilen yüz izimin işlenmesini onaylıyorum. Buna da tamam diyoruz arkadaşlar. Buradan devam diyoruz. Bakın burada diyor ki lütfen yeni T C kimlik kartınızı gösterilen şekilde telefonunuzun üst arka kısmına temas ettirerek ve doğrulama işlemi tamamlanana kadar hareket ettirmeden bekleyiniz. Şimdi arkadaşlar telefonunuzda e, N F C olması gerekiyor. Onunla okuyor kimliği. Kameranın alt tarafına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın burada okuyor. Kimliğiniz taranıyor. Yeni kimlik olması şart arkadaşlar bunda da. Bakın burada onayladı. Şimdi buradan devam dediğimiz zaman e, ön kamerayı açıp yüzümüzü onaylayacak. Burada devam diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yüzümüzü de doğruladık. Çerçeve çıkıyor arkadaşlar. Orayı durdurdum. Çerçevenin içine tam olarak yüzünüzü sığdırmanız gerekiyor. Buradan kendi adımı soyadımı işaretliyorum ve devam diyorum. Burada şifrenizi belirleyebilirsiniz diyor. Evet arkadaşlar, şifremizi girdik. Yeni şifremizi devam diyoruz. Evet arkadaşlar, e, finans şifremiz oluşturuldu. Buradan Q N B Mobile ile devam et dediğimiz zaman artık şifreyle giriş yapabiliriz arkadaşlar.
Buraya da ilgilenmiyorum dedik. Bu kadar arkadaşlar. Bakın direktman açıldı. Video bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, çekmemi istediğiniz video türü varsa yorumlar kısmından herhangi bir videoya yazabilirsiniz arkadaşlar. Anında size dönüş yapılacaktır.